Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Murder Mystery Roblox'ta Murder Mystery oynuyoruz arkadaşlar. Uzun zamandan beri video atmadığım için özür dilerim arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Size bir kanal önereyim. İki tane hatta. Ay evet, iki tane. Alp Yusuf Bey, bir de Murat Haydar. Ay Haydar 54 54 kanalına abone olup like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Benim kanalıma da abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Evet, Murder Mystery oynayacağız arkadaşlar. Şimdi bekleyelim. Açılsın. Evet. Arkadaşlar açılsın, ben geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, geldim de ne oluyor? Masum muyum? Ne oluyor ya? Arkadaşlar dur. Dur, reset karakter çekeyim. Ne oldu diyorum ben de. Arkadaşlar. Şu an bekliyoruz. Heh, tamam oldu arkadaşlar. Ne? Arkadaşlar bu ara biraz Robux yatırdım. Yani az yatırdık. Öyle yani çok şey değil. Evet arkadaşlar, şöyle oynayalım. İnşallah murder gelir. Yani katil gelir. Hemen izleyelim arkadaşlar şöyle. Evet. Başka birisine geçelim. 3 kişi kalmışlar. 1, 2, 3, 4. 4 kişi kalmışlar. Büyük ihtimal bu katil. Bence o katil. Şöyle gösterelim. Ya arkadaşlar burada yani çoğu Amerikalı Murder Mystery oynayanlar. Zaten bir de yani çoğu şey ya Amerikan oynuyor zaten Roblox'ta bayağı. Bakalım. Ha, bu şerifmiş. Bu mu katil? Değil. Bu katil herhalde arkadaşlar. Nasıl kıyafet? Bazıları diyecek sen kendi karakterine bak. Evet arkadaşlar, şöyle kıyafetimi göstereyim ben size, daha iyi olur. Tamam. Sen kendi kıyafetine bak diyenler olur ya büyük ihtimal.
Eskiden çok oynuyordum ben Murder Mystery ama değişmiş baya bakın. Arkadaşlar shop'ta plazma diye bir şey gelmiş. Son kutu böyle bir şeyler var işte. Görüyorsunuz. Silahlar deyince böyle çıkıyor. Garipleşmiş oyun arkadaşlar. Ben bayağıdan beri girmiyorum. Ninja her zaman vardı zaten. Parlaklıkta. O bayağı eski oyun ya. Ha, bitti herhalde. Evet arkadaşlar. Bitti büyük ihtimal ya. Bitti. Evet. Şöyle. Bir kaybettik herhalde. Masumlar kazandı dedi herhalde. Vermedim. Tamam. Hangisine vereyim? Bu da güzel. En iyileri bu ya. Evet. Başlıyoruz arkadaşlar az sonra. Evet. Bismillah. Masum oldum. Masum çekmesem mi abi ya? Masum çok uzun sürüyor arkadaşlar. Bir turu. Mesela bir tur yaparız diyor belki. Evet. Ben her gün masum olduğumda masumlar kazanıyor. Bazen katil olduğunda arkadaşlar kendi envanterimi göstereyim. Görüyorsunuz. Neyse. Şuraya basamıyoruz mu ya? Tamam neyse ya. Bakarım az sonra. <clears throat> Evet arkadaşlar şöyle bir başladık. Ya dedim ben öleceğim diye arkadaşlar ya. Hemen ölüyorum. Heh. Öldüm. Yüklensin bir ilk arkadaşlar. Biraz uzun sürüyor yüklenmesi bunun. Evet. Burayı keselim arkadaşlar. Ben oyun tur başladığında tekrar geleyim. Bence öyle yaparım. Arkadaşlar zaten turun bitmesine bir kişi kalmış. Geldim ben de şöyle bakın. Uzun sürmez. Yani bence. Ha, geldiler bak, vs atacaklar şimdi gerisi. Olmaz mı bu çocuk ya? Zafer. Evet. Arkadaşlar bu arada neyse ya. Murat Haydar kuzenimle bu arada ben bazı bazı videolarım var bilirsiniz. Brawl Stars video attım onunla. Oraya gidip bir şey yapın ya. Likelayın o videoyu. Güzel oldu o video. Güzel olur yani.
Evet. O videoya gidip like atın. O video çok güzeldi. O yüzden. Evet. Yine masum. Çok güzel ya. Evet arkadaşlar. Allah yine öldük arkadaşlar. Hemen gittim. Evet arkadaşlar geldim. Devam edelim şöyle. Nerede kalmış? Ha, arkadaşlar şey diyordum. O videoya like atın ya. O şey, Murat'la çektiğimiz videoya güzel oydu. Hani Brawl Stars çektik kuzenimle. Kuzenimle Brawl Stars bölüm 1. Ona gidip like atabilirsiniz. Güzel oldu. Like atarsanız çok sevinirim. Evet. Ay arkadaşlar bu video ay bu turda bitsin sonra bitirelim videoyu arkadaşlar. Evet. Ne oluyor ya? Başla arkadaşlar. Başladı direkt zaten. Şerifiz güzel. Bu turda bitsin. Sonra şey yaparız. Bitiririz videoyu. O silahı direkt çıkartmayayım da şey olmasın. İnşallah direkt ölmem ya ben. Evet arkadaşlar ama katil şu. Aa nasıl? Vurdum ben onu. Tamam arkadaşlar kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hadi görüşürüz.